Elektrik, su, yol, ev kiraları fiyatları, trafik, mülteci sorunu ve asgari ücretteki sorunlar Şanlıurfalı vatandaşların büyüyen tepkilerin odak noktalarını oluşturuyor.
Yakındır. Ben bu yaşa kadar geldim, çok devrimler, devrimleri gördüm, inkılapları gördüm.
Şanlıurfa'da yaşanan birçok sorunun içerisinde bulunan ve sıkça yaşanan elektrik kesintileri de yer alıyor.
Perişan. En önce insan olarak insan yaşamamız lazım. Artık bu kalkmış. Kadir kalmamış.
Yaşanan bu olumsuzluk vatandaşları mağdur etmeye devam ediyor.
Çok, cinayet çok. Bunun sonu nereye varacak? Kim bunu önleyecek? Bunu önleyen bir insan bize lazım. Ekonomide şikayetçi oldum.
Gün içerisinde meydana gelen uzun süreli kesintiler evlerdeki günlük yaşamı olumsuz etkilerken iş yerlerinde üretim kayıpları karşı karşıya kalıyor.
İşçi gitti bak fabrika bir aydır greve girmiş, fakir fukaranın işini vermiyorlar. Adam evine dönecek. Elinde bir kuruş para yok ki bir ekmek götür eve, bir parça et götür eve. Bir tavuk ya, bir tavuk
Vatandaşlar elektrik sorununun çözümü için yerel yönetimden acil adımlar atılmasını talep ediyor.
otuz tanesi yüz on yüz yirmi milyona çıkmış. Nasıl ekonomi yokmuş?
Kiralarda biraz yükseklik var. Kiralarımızı fazla şey yapamıyoruz. Evet, ödeyemiyoruz. Ee, ev kiraları yani çok ama çok pahalanmış. Neden diyeceksiniz? Bu e, artışların nedeni milletin evsizlikten olması değil. Sadece e, milletin evi var ama alacak miktarı yok.
Bir vatandaş olarak Türkiye'nin en genç çok nesli olan ülkemiz olarak çok gencimiz var ve herkesin genç e, iş imkanı sağlanmasını istiyoruz. Yani bu şekilde e, gençlerimiz çok işsiz.
Ya vatandaş olarak şu anda ekonomik sorunlar başında geliyor zaten. Aslan ekmek ağzında derler ya, o misaldeyiz. Onlara çok fazla girmeyeceğim ama en büyük problemlerimizden bir tanesi Türkiye'nin yüzüncü yılındayız. Şanlıurfa'da yaşıyoruz. Elektrik problemimiz var.